Merhaba arkadaşlar, Müzik Üssü'ne hoş geldiniz. İsmim Enver ve bugün sizlerle Pioneer D J'in giriş seviyesi kontrolörlerinden biri olan D D J dört yüzü inceleyeceğiz. İki deck ve kanala sahip bu controller, giriş seviyesi bir cihazda olması gereken tüm özellikleri eksiksiz bir şekilde sunarken, aynı zamanda Pioneer D J'in endüstri standartı cihazları olan C D J üç bin ve D J M dokuz yüz X iki ile aynı arayüzü bulundurmakta. Cihaz üzerindeki toplamda on altı ışıklı performans tuşuyla farklı özellikleri kullanabilir ve aynı zamanda bu özellikleri cihazımız üzerinden kontrol edebilir ve ayarlamalar yapabilirsiniz. Segmentindeki diğer cihazlara oranla daha uzun bir tempo fader'ına sahip olan D D J dört yüz ile parçalarınızın hızlarını daha detaylı bir şekilde ayarlayabilir. Aynı zamanda cihaz üzerindeki navigasyon kontrolleriyle laptopunuza veya bilgisayarınıza dokunmadan parçalarınızı rahatlıkla yükleyebilirsiniz. Cihaz üzerindeki R C A bağlantılarıyla ses sistemlerine bağlantı kurabilir. Aynı zamanda mikrofon girişinize mikrofonunuzu bağlayarak dinleyicilerinizle iletişim kurabilirsiniz. Genel özelliklerden bahsettiğimize göre şimdi cihaza daha yakından bakalım. Cihazı sol üst kısımda incelemeye başladığımızda burada in-out tuşlarını görebiliriz. Bu in-out tuşları şu işe yarıyor. Play tuşuyla başlattığımda parçayı ve sonrasında loop'un giriş noktasını ve çıkış noktasını seçtiğimde parça bu şekilde tekrarlamaya devam ediyor. Reloop Exit tuşunu kullanarak da bu loop'tan çıkış yapabiliyorum. In tuşuna basılı tutarak da aynı zamanda otomatik olarak dört beat'lik bir loop oluşturup, e, kullanabilirim. Ve bu loop'u aynı zamanda buradaki Cue loop tuşlarıyla uzatıp kısaltabiliyorum. Ve bu şekilde, e, parçayı mesela heyecanlı bir geçiş yapmak istediğimde bu şekilde hızlandırıp kullanabiliyorum. Bunun dışında tüm cihazlarda artık standart olan Beat Sync tuşu da var. Bu Beat Sync tuşu şu işe yarıyor. Play, play tuşuna bastım. Bu taraftaki parçanın B P M'i ve, e, diğer özellikleri farklı. Burada Beat Sync tuşuna bastığımda bu parçada iki parça arasında senkronizasyon gerçekleşiyor ve ikisi aynı anda çaldığında hiçbir şekilde kulağa tırmalayan bir ses ortaya çıkmıyor. Cihazın jog wheel'ını incelediğimizde yine C D J'lere benzer bir arayüz ve yan kısımlarda C D J'ye benzer bir doku görüyoruz. Cue tuşu ve Play tuşu tüm cihazlarda standart olduğu gibi yerleştirilmiş. Performans tuşları sekiz adet ve alttan ışıklı şekilde tasarlanmış ve aynı zamanda sekiz tane moda sahip. Bu sekiz mod içerisinde Hot Cue, Beat Loop, Beat Jump, Sampler, Shift fonksiyonlarıyla farklı dört tane daha fonksiyona ulaşabiliyoruz. Bu fonksiyonlar Keyboard, P D F X bir, P D F X iki ve Key Shift olmak üzere. Hot Cue tuşları tüm cihazlarda standart olan bir fonksiyona sahip. Bu da şu şekilde çalışıyor. Parçanın herhangi bir noktasına yerleştirdiğimiz hot cue noktalarına bu tuşlara basarak anında erişebiliriz. Bu da şöyle göstereyim. Ben, e, parçanın başına bir tane nokta kurdum ve buraya basarak anında oraya erişebiliyorum. Yine aynı şekilde parçanın başka bir noktasına kurduğum hot cue noktasına böyle eriştim. Ve yine aynı şekilde üç Üçüncü noktaya böyle eriştim. Toplamda sekiz tane noktayı bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Beat loop tuşları yazılım üzerinde atanmış birimlerle loop almanıza yarıyor. Bu da şu şekilde çalışıyor. Örneğin dört beatlik bir loop almak istediğimde yapmam gereken tek şey beat loop modundayken bu tuşa basmak. Sonrasında bunu ikiye alabilirim, bire alabilirim, bir bölü iki, bir bölü dört şeklinde. Burası da gidiyor. Beat Jump kısmına geldiğimizde Beat Jump fonksiyonu yine ekranda gördüğümüz birimlerle parçanın barlarını ileri veya geri almamıza yarıyor. Bu da tekrar şöyle çalışıyor. Örneğin parçayı geç başlattınız veya erken başlattınız. Bu şekilde iki bar ileri, iki bar geri alarak parçalar arası senkronizasyonu sağlamanıza yardımcı oluyor. Sampler kısmında da buraya basarak bu sekiz tane tuşa atadığımız sesleri çalabiliriz. Bu menüye de yazılım içerisinde buradaki noktaya basarak bu menüde alt tarafta sample'larımızı görebiliriz. Shift ile Hot Cue tuşuna bastığımızda keyboard moduna geçiyoruz. Bu keyboard modunda da işlem şöyle gerçekleşiyor. Buraya bastım ve parçanın birinci hot cue'dan key'lerini değiştirerek çalmaya devam ediyorum. Bu daha çok melodik performanslar gerçekleştiren ve anlık performanslar gerçekleştirmek istiyorsanız bu özelliği kullanabilirsiniz. P D F X bir ve P D F X iki kısımlarında kendi atadığınız efektleri kullanabilir ve kendi kombinasyonlarınızı oluşturabilirsiniz. Bu da şu şekilde çalışıyor. Tekrar göstereyim. Roll mesela, örneğin bu tuşta roll var. Bu tuşa basılı tuttuğumda bir bölü iki beat efektin roll'unu e, uygulamış oluyor. Buraya bastığımda yine sound color efektten sweep'in belirli bir birimdekini uygulamış oluyor. Ee, yine aynı şekilde beat efektlerden flanger uygulamış oluyor ve aynı zamanda da bu noktaya release efekti atayabiliyorsunuz. Bu da şu şekilde çalışıyor tekrar. Ee, vinyl break'te uygulayabiliyoruz veya burada yine echo out var. Echo out uygulayarak e, farklı performanslar gerçekleştirebiliyoruz. P D F X ikiyi de tamamen farklı bir kombinasyonla oluşturup kullanabilirsiniz. E, Key Shift'te de tüm parçanın key'ini e, ayarlayıp tüm parçada bir key değişimi gerçekleştirip daha harmonik geçişler ve harmonik performanslar gerçekleştirebiliyorsunuz. Burada da mesela artı bir, artı iki, artı üç, artı dört şeklinde parçaların key'lerini değiştirebilirsiniz. Mixer kısmında sol taraftan başlarsak sol tarafta kulaklık kontrollerimizi görüyoruz. Bu kulaklık kontrollerinde mixing kısmı kulaklığınıza nereden hangi sinyalin geleceğini ayarlamanıza yardımcı oluyor. Ee, seviye kısmı da zaten kendi adından anlayabileceğiniz üzere kulaklığın ses seviyesini ayarlamanıza yardımcı oluyor. En üst kısma geldiğimizde en üst kısımda e, parça seçim kontrollerimiz var. Buradan parçalarınızı bilgisayarınıza dokunmanıza gerek kalmadan seçip yükleyebilirsiniz. Ve aynı şekilde Shift tuşuna basarak menülerin görünme şekillerini değiştirebilirsiniz.
Orta kısma geldiğimizde standart bir D J cihazında bulunan gain kontrolü, üç bantlı E Q ve sound color efekti görüyoruz. Bu sound color efekti yazılım içerisinde default'tan user'a geçirerek farklı seçeneklerle kullanabilirsiniz. Burada örneğin ben Dub Echo kullanacağım. Şu an aktif şekilde parçayı başlattığımda, bunu sağa çevirdiğimde veya sola çevirdiğimde Dub Echo kullanabiliriz. Cihaz üzerindeki fader'lar yine segmenti için standart uzunlukta ve cihazın kompakt tutulması adına nispeten kısa tutulmuş. Ancak bu cihazın kullanımında kesinlikle bir dezavantaj sağlamıyor. Fader'ın üzerindeki Cue tuşlarını kullanarak fader'ın açık olup olmaması fark etmeksizin bu sinyali kulaklığınızda duyabilirsiniz. Crossfader kısmı tüm cihazlarda standart bulunan bir tasarıma sahip ve bu crossfader ayarlarını yine aynı şekilde yazılım içerisinden yapabilirsiniz. Mikserimizin sağ kısmında ana çıkış ses ayarı, ana çıkış için Cue tuşu ve alt kısımda da Beat Effect kontrollerini görebiliyoruz. Bu Beat Effect kontrolleri endüstri standardı D J M dokuz Nexus iki gibi mikserlerle aynı olmakla birlikte farklı kontrolleri bulunduruyor. Bu kontroller beat uzunluk ayarı, efekt seçimi, efekt yönlendirme butonu, ses seviye ayarı ve açma kapama tuşlarından oluşuyor. Aynı zamanda bu açma kapama tuşunu Shift'e basılı tutarak Release Effect ile birlikte kullanabilirsiniz. Beat Effect'e örnek vermemiz gerekirse şu an yazılım içerisinde Low Cut Echo yüklü ve bu Low Cut Echo'yu uygulamak için öncelikle parçayı başlatacağım. Parça şu an çalıyor. On off'a bastığımda şu an efekt aktif. Ancak bu efekti duymamamızın nedeni Level Depth butonunun açık olmamasından kaynaklı. Şu an ben bu butonu açtıkça efektin etkilendiğini duyabilirsiniz. Aynı zamanda bu efekti bu tuşlara basarak efektin derinliğini değiştirebiliriz. Şu şekilde göstereyim. Bu şekilde efektin derinliğini değiştirebiliyoruz. Son olarak cihazımızın orta kısmında bulunan kanal seviye göstergesiyle hangi kanalımızın çalıştığını veya hangi seviyelerde çalıştığını görebiliriz. Bu şekilde kanalımızın üzerindeki çok fazla yükü anlayıp kanalımızın ses seviyesini ayarlayabiliriz. Aynı zamanda yazılım içerisinden bu kanal seviye göstergesini ana çıkış seviye göstergesi olarak kullanabilir. Bu şekilde büyük sistemlere sesimizi aktardığımızda daha güvenli bir şekilde ve kırmızı seviyeye ulaşmadan sesimizi iletebiliriz. Bu videomuzda sizlere Pioneer D J'in giriş seviyesi D D J dört yüz kontrolörünü tanıttık. Cihazla ilgili soru ve görüşlerinizi yorum kısmına bırakabilir. Detaylı bilgi almak için ekranda görülen numaradan çağrı merkezimize ulaşarak uzmanlarımızla görüşebilirsiniz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere, müzikle kalın.